Hoş geldiniz beyefendi. Şirketimizin C E O kadrosuna başvuruda bulunmuşsunuz. C V'nizi göremedik. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk efendim. Ben Hüsmen. Mahalleli bana Hüsmen dayı der.
Hüsmen Bey, daha önce hangi sektörde, hangi pozisyonlarda çalıştınız?
Hangi sektörde derken? Efendim ben hemen hemen her sektörde, hemen hemen her pozisyonda çalıştım. Yani çekirdekten yetiştim.
Biraz daha açar mısınız? En son hangi sektörde, ne olarak çalıştınız?
Yani hanımefendi çok güzel bir soru. Benim gibi birine çok mantıklı bir soru sordunuz. Efendim en son perakende sektöründe çalıştım. Oranın bir genel müdürü vardı. Bir proje arz ettim ona. O projeyle ilgili aramızda birazcık tartışma çıktı. O yeniliklere açık olmayan bir insan olduğu için benim projemi beğenmemişti. Benim önüme geçmek istedi. Ben de oradan istifa ettim. Yeter lan dedim.
Anladığım kadarıyla farklı sektörlerde, farklı pozisyonlarda çalışmışsınız.
Ne farklı sektörleri lan? Ne diyor bu ya? Allah Allah. Efendim ben bugün eğer Hüsmen olduysam çalıştığımdan, tırnaklarımla kaza kaza geldiğimden oldum. O yüzden sizin şirketinizde benim gibi bir Hüsmen dayıyı alacağından çok da saçmalıyorum, görüyorsun değil mi?
Hmm, ne dediğinizi anlamadım ama biraz özel hayatınızdan bahseder misiniz? Evli misiniz? Çocuğunuz var mı? Kaç dil biliyorsunuz? Yurt dışında hiç bulundunuz mu mesela?
Lan bu kesin benden hoşlandı ha. Baksana, evli misin, çocuğun var mı diye soruyor. Lan var ya, lan harbiden güzel de kız ha. Ne bileyim lan, buraya geldik kısmet mi bulduk, ne yaptık? Dur bakayım ne çıkacak, hadi bakalım hayırlısı.
Hüsmen Bey, dediğinizi anlayamadım. Sizi dinliyorum.
Efendim ben kendim bizzat ve şahsen evli değilim. Yurt dışı derken e, yurt dışı ile alakalı olarak çok farklı e, bilgilerim var. Dil olarak da zaten kuş dili, ana dilim gibi bilirim. Ana dilim zaten var. Baba dilim de babamın şivesinden geliyor. O Orta Anadolu'nun şivesi zaten benim baba dilim olarak gelmiş. Yani ben deyim üç, siz deyin dört tane dil biliyorum. Ondan sonra çocuk yok tabii, evli olmadığımız için çocuğumuz da yok. Yani kendimi iş hayatına atadığım için bugüne kadar böyle evlilikti, çocuktu, çoluktu, yurt dışıydı falan böyle şeylere çok fazla vakit ayıramadım, biliyor musun?
Hüsmen Bey, siz hangi işe müracaat ettiğinizin farkında mısınız?
Ne demek lan farkında mısınız? Ne diyor lan bu? Dur bakayım ne çıkacak buradan. <clears throat> Efendim tabii ki farkındayım. Farkında olmaz olur muyum? Bu şirketin C E O'su olmak için geldim. Benden iyi C E O bulamazsınız. Bu kadar net.
Beyefendi, herhalde siz yanlış işe başvurdunuz. Bizim böyle bir iş ilanımız yok.
Efendim nasıl yok ya? Olur mu ben yanlış işe müracaat etmişim ya? Ben gördüm. C E O diyordu. Ben de C R'ın C E O'su diye düşündüm geldim. Ne var ya bunda? Allah Allah. Geldik işte işe müracaat ettik. Biz de evimize ekmek götürelim diye mi? Bizi işe alıverin ne olmuş? Koskocaman şirketsiniz ya. Bir yerde bize de iş vardır mutlaka değil mi?
Üzgünüm beyefendi. Temizlikçiye ihtiyacımız olursa sizi ararız. Şu an ihtiyacımız yok.
Kız ne diyorsun sen? Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Temizlikmiş. Sen kirlet, ben temizleyeyim öyle mi? Koskoca kızsın be. Annem baban seni yetiştirmiş bir de. Kız kız karşımda oturmuşsun bir de. Yok beyefendi onu aldınız mı? Yok beyefendi bunu aldınız mı? Tüh. Yalnız temizlikçi değil de güvenlikçi olur. Ne diyorsun? Olur mu? Güvenlikçi olur olur. He? Ne diyorsun he?
Beyefendi, sizi dışarı alalım lütfen. İyi günler.
Hüsmen dayı kimse dışarı alamaz. Hüsmen dayı ancak kendi isterse çıkar. Allah Allah, sen de bunu iyi kafana kazı. Tamam mı kız? Tip.